Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerden gelen talep doğrultusunda özellikle biliyorsunuz açılımlarımı bireysel danışanlarımdan gelen sorular ve tabii ki sizlerin istekleri doğrultusunda şekillendiriyorum. Ve bugünkü açılımımız arkadaşlar yine çok merak edilen bir soru. Aklımdaki kişi beni stalklıyor mu? Yani beni gözetliyor mu? Sorusuna yanıt arayacağız hep birlikte benim özel melek kartlarımla. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıp her zaman olduğu gibi odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, bugün emektar kartlarımı kullanmak geldi içimden. Bakalım, çok merak ediyorsunuz biliyorum. Aklınızdaki kişi sizi stalklıyor mu, gözetliyor mu, takip ediyor mu? Böyle bir araştırıyor mu, soruşturuyor mu? Bir bakalım bakalım. Evet, şöyle bir odaklanıyorsunuz. Önce can, sonra canan. Tabii ki önce kendinizi, sonra aklınızı ve kalbinizdeki kişiyi niyetinize alıyorsunuz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve her zaman olduğu gibi siz size ait olan kısımları alıyorsunuz. Sizin hikayenize, sizin senaryonuza uyan kısımları alıyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum derseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linklerini videolarımın altına bırakıyorum. Yine oradan bana yazarak ulaşabilir ve tabii ki diğer kanallarımı da takip edebilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Bakalım bakalım, hemen ben de her zaman olduğu gibi şöyle bir niyetimi alarak tekrar Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle bakalım aklımdaki kişi beni stalklıyor mu, beni gözetliyor mu sorusuna en doğru cevabı vermek adına kolektif enerjime kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım size gelen mesajlar neler olacakmış, hemen şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi kartlar kendisi geliyor zaten. Şöyle şunu da aldım yeterli diye düşünüyorum. Evet, benim kedilerim beni özlemiş. Hepsi yanımda. Şu an tabii ki Mila'nın kuyruğunu görüyorsunuz. Kızı, evet, ben de çok özledim onları. Hadi bakalım şöyle bir güzelce güzel enerjimizi de verdik. Aa, ilk kartın bu gelmesi. Bakar mısınız ama gerçi biraz yıprandı kartlar ama artık yapacak bir şey yok ama biliyorsunuz bu desteler tam 45 yıllık deste arkadaşlar. Bu deste 45 yıllık deste. O kadar çok soruyorsunuz ki bana bu destenin orijinali var mıdır yok mudur ben bilmiyorum. Ama ve lakin benim elimdeki bu deste tam 45 yıl öncesinden gelen bir deste. O yüzden de enerjisi çok farklı ve çok yoğun. Zaten bireysel danışanlarım çok iyi biliyor bunların enerjisini. Evet, haydi bakalım. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Aklımdaki kişi beni gözetliyor mu, stalklıyor mu sorusuna direkt evet diyerek başlıyorum. Evet, evet, evet. Dedikten sonra tabii ki siz tamam öğrendim nasıl olsa deyip kapatmayın sakın, gitmeyin bir yere. Durun burada. Önemli haberlerim var. Şimdi zaten ilk gelen kart güneş kartı arkadaşlar. Evet, gerçekten aklınızda, kalbinizde kime niyet ettiyseniz hem de ne gözetlemek hem de ne stoklamak. Hadi gözetlemeyi, stoklamayı geçtim, belki de takip bile ediliyor olabilirsiniz. O yüzden böyle bir dışarıya çıktığınızda sağınıza, solunuza, arkanıza, yanınıza iyice bir bakın derim benden söylemesi. Evet, şimdi gelelim bakalım haberlere. Şimdi önümüzdeki günler için özellikle şunları söyleyebilirim. Zaten niyet ettiğiniz kişiyle yine zaman vereceğim tabii. Onlu bir zaman. Yani geçtiğimiz 10 saat içi, 10 gün içi. Bu arada videolarım zamansız zamana niyetle her zaman dediğim gibi. Yine bu andan, izlediğiniz andan itibaren bir geçtiğimiz onlu zamanı sayın. Yani geçtiğimiz 10 saat içi, 10 gün içi, 10 hafta, ayın 10'u, 20'si, 30'u ya da onlu bir zaman diliminde bir ayrılık, bir dargınlık, bir kırgınlık ya da bir yıkım, bir olumsuzluk yaşamışsınız bir kere. Öncelikle onu söyleyeyim. Hatta ve hatta en sonda ikili bir zaman önce, bakın yakın ikili bir zaman. Belki 2 saat oldu, belki 2 gün oldu, belki ikili bir tarih oldu. Sizi gerçekten niyet ettiğiniz kişiyle ilgili Olumsuz ya da huzursuz etkileyen, belki de keyfinizi kaçıran, canınızı sıkan bir olay ya da bir durum yaşadığınızda veriyor burada kartlarım. Ve bakın, bir şeyler zannettiğiniz gibi değil. Görünenin arkasında görünmeyenler var. Belki içinizden diyorsunuz ki yok canım, beni niye takip etsin, beni niye gözetlesin, beni niye stoklasın, ben öyle zannediyorum belki diyorsunuz ya. Hayır, öyle değil. Bakın şimdi burada ya da siz öyle düşünüyor diyorsunuzdur. Burada gerçekten sizin görünürün arkasında görmediğiniz, yani bir şeylerin düşündüğünüz gibi olmadığını veriyor kartlarım. Yani eğer ki hani beni takip etmiyor, stoklamıyordur, bana bakmıyordur diyenler için konuşuyorum ama bunu. Onu bir anlaşalım. Yani sizin düşündüğünüz gibi değil. Gayet de güzel stoklanıyorsunuz, gayet de güzel gözetleniyorsunuz niyet ettiğiniz kişiyle. Ve hatta bunu yaparken o kadar tedbirli ve dikkatli davranıyor ki size yakalanacak ya da sizi anlayacaksınız diye de ödü patlıyor. Ve bu yüzden de son derece tedbirli ve dikkatli hareket ediyor. Zaten şimdi bu niyet ettiğiniz kişiyle ilgili biraz bilgi vereyim. İlişkiniz düzensizmiş. Bir dargın, bir barışık, bir gelen, bir giden ya da netleştiremediğiniz ya da adını koyamadığınız bir ilişki ya da işte flört, belki flört bile değilsiniz. Hani isimsiz bir şey yaşıyorsunuz. Belki de o flörtün adını koyamadınız ya da uzun süredir birliktesinizdir de işte ne bileyim bir yüzüktür, bir nişandır, bir şeyleri dile getirememişsinizdir. Ya da bir ilişki varsa bile sürekli gitgeller yaşanan, ayrıl barış, dargın barış giden bir ilişkidir. Şimdi burada arkadaşlar zaten bu süreç içerisinde de size bunu hep yapmış zaten. Yani sizi hep bir şekilde bir yerlerden stoklamış, bir yerlerden gözetlemiş, takip etmiş. Çünkü sizinle hala kutsal bir bağı var. Siz onun için kutsal birisiniz. Yani değerli, önemli, kıymetli birisisiniz. Ve bakın aşk var burada, aşk. Ben hep ne derim? Aşk geldiği zaman akan sular durur. Burada aşk kartı var arkadaşlar. Sadece buradaki sıkıntı sizin sabırsızlığınız. Siz sabırsızsınız. Biraz böyle bir şeyleri akışa bırakmayı bekleyemiyorsunuz. Ya da tahammül edemiyorsunuz. Hani bir şeyler hemen ortaya çıksın istiyorsunuz. Hatta bu yüzden belki fiziksel ya da psikolojik olarak sağlık problemleri de yaşamış bile olabilirsiniz.
Ve hatta yine belki çevrenizdeki insanların size konuşmaları, davranışları sizi zor durumda bırakmış olabilir. Ya da kulağınıza niyet ettiğiniz kişiyle ilgili konuşmalar, söylemler ya da duyumlar da gelmiş olabilir. Bu yüzden de o kadar kendinizi zayıf hissediyorsunuz ki yani hani bir şeyleri gerçekten tamam bitirdi, bitti, hani hiçbir şey de eskisi gibi olmayacak diyorsunuz ama bakın sizi gözetlediğini ya da stokladığını öğrendiğiniz anda zaten siz bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacaksınız. Ya bunu anlayacaksınız ya bir haberini alacaksınız. Yani bir şekilde zaten bundan haberdar da olacaksınız. Sadece burada kararsızsınız, emin değilsiniz bir şeylerden. Hatta ve hatta kafanızda bazı plan ve projeler de üretiyorsunuz bununla ilgili. Hani beni takip ettiğini, beni stokladığını anlamak için şöyle şöyle bir şey yapayım. İşte onu görürse takip ettiğini anlarım. Ya da stokladığını anlarım tarzında kafanızda bir sürü planlar ve projeler de üretmişsiniz. Bunu da hayata geçirdiğiniz zaman daha net bir şekilde sizi gerçekten stokladığını, gözetlediğini anlayacaksınız. Ve bakar mısınız mutluluğunuza? Sizi çok mutlu edecek bu. İnanılmaz keyif alacaksınız. İnanılmaz mutlu olacaksınız. Öyle de oldu diyorum şimdiden. Ben de sevgiyle aldım, kabul ettim bunu. Çok güzel mesajlar. Ama burada arkadaşlar aranızda getiren götüren yalanlar, yalancılar var. Ya da getiren götüren yalancılar haricinde yalanlar da olabilir. Bu yalanlar işte hani size görmüştür de işte bir paylaşım yapmışsınızdır. Örnek veriyorum. Görmüştür de iletişiminiz varsa yo ben görmedim haberim yok diyebilir. Ya da aynı şeyi siz ona yapabilirsiniz gibi yalanlar ya da arada getirip götüren işte sizinle ya da onunla ilgili doğru olmayan beyanlar, yalancılar da söz konusu. Bunları çok kale almayın. Çünkü bu yüzden kararsızlık yaşadığınızı veriyor burada kartlarım. Ve zaman zaman bak engel geldi, bakar mısınız ya? Engeller var aranızda. Demek ki bu engeller bir şekilde aşılıyor arkadaşlar. Çünkü burada ayrıcalıklı gördüğü kişi ya da kişilerden destek aldığını veriyor. Sizi stoklayabilmek ya da sizi gözetleyebilmek adına. Belki de gerçekten az önce de söylediğim gibi ciddi ciddi sizi takip de ediyor olabilir ki bunu da zaten burada verdi. Çünkü siz hala bu niyet ettiğiniz kişinin gözünde, gönlünde Bereketli, verimli, hala aşkını bitirememiş ya da sevgisini ya da bağını koparamamış ve onun için kıymetli ve kutsal birisisiniz. Evet arkadaşlar, sonuç itibariyle kartlar net bir şekilde sizi stokladığını veriyor burada. Net. Evet, nereye geldik arkadaşlar? Kalpten kalbe mesajlara. Hemen pembe kalbimizin mesajını ve hemen leopar kalbimizin mesajını seçiyorum. Bakalım bugün kalpten kalbe ne gibi mesajlar geldi? Hemen bakıyoruz. Keşke seni hak ettiğin gibi sevebilseydim diyor pembe kalp. Bakalım leopar ne diyor? Seni düşündüğümde beni hissedebiliyor musun diye soruyor size leopar kalp. Evet arkadaşlar, bugünün kalpten kalbe mesajları da bu şekildeydi. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. O güzel sevgi dolu kalplerinizden sevgiyle öpüyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.